Tarladaki mühendis bugün İznik'te. Gitti. Şeyde Papa'ya da buradan selam. Bu arada. <laughs> Bugün bir vlog havasında bir çekim yapacağız yani. Çay yirmi lira. seksen lira yapanlar da utansın burada. Onu da belirteyim. Büyük bir gölü var. Yani buna göl de diyen çarpılır. Bence göl değil bu. <laughs> İznik'in tarih kokan surları arasında geçmişe açılan en önemli kapılardan biri LefkeKapı. İznik'in en zarif yapılarından biri olan YeşilCamii, Osmanlı'nın erken dönem mimarisinin önemli örneklerinden biri. Ee, muhafazakar kesim olduğu kadar e, böyle sosyalist insanlar da var. Yani bir tarafta biz cami görürken hemen yanında bir sanat atölyesi gördük. Bu çok güzel bir şeydi. Yani. Gölün kıyısında rüzgarın suyla buluştuğu bu noktada İznik, geçmişle bugünü sessizce birleştiriyor. Binlerce yıllık tarih artık sadece taşlarda değil, bu manzarada, bu suda, bu huzurda yaşıyor. İznik görülen bir şehir değil, hissedilen bir zaman. Arkadaşlar merhaba. Tarladaki mühendis bugün İznik'te. İznik'ten böyle güzel görüntüler alacağız sizin için. Paylaşacağım sizlerle. Şu an tatlı yemeğe geldik. Bir kafeye. Kafenin ismini bilmiyorum bu arada. <laughs> Bakarız. Ee, bir yemek yedik falan işte. Ee, sahil bo- sahil boyunca bir gezdik. Ee, işte çarşısını falan bir turladık. Bizim hoşumuza gitti. Şeyde Papa'ya da buradan selam. Bu arada. <laughs> Papa da boşuna gelmemiş. Bence güzel bir yer. Öyle. O şekilde. Bugün bir vlog havasında bir çekim yapacağız yani. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Teşekkür ederim arkadaşlar.
İznik'in tarih kokan surları arasında geçmişe açılan en önemli kapılardan biri LefkeKapı. Roma döneminde inşa edilen bu kapı, yüzyıllar boyunca İznik'in ana girişlerinden biri olmuş. Adını İznik'ten Lefke'ye uzanan tarihi yoldan alan LefkeKapı, sadece bir geçiş noktası değil, aynı zamanda şehrin savunma gücünün de simgesiymiş. Üç kemerli yapısıyla dikkat çeken kapı, Bizans döneminin güçlendirilmiş, Osmanlı döneminde ise varlığını koruyarak günümüze kadar ulaşmayı başarmış. Üzerindeki taş işçiliği ve kalın sur duvarları dönemin mimari anlayışını açıkça yansıtıyor. Bir zamanlar askerlerin, tüccarların ve yolcuların geçtiği bu kapıdan bugün baktığımızda İznik'in binlerce yıllık hikayesini hissetmemek de mümkün değil. LefkeKapı sadece taşlardan örülmüş bir yapı değil, geçmişten bugüne uzanan sessiz bir tanık gibi.
İznik'in en zarif yapılarından biri olan YeşilCamii, Osmanlı'nın erken dönem mimarisinin önemli örneklerinden biri. on dördüncü yüzyılın sonlarında inşa edilen cami, adını iç ve dış süslemelerinde kullanılan yeşil tonlardan alıyor. Tek minareli ve sade yapısıyla dikkat çeken YeşilCamii, taş ve tuğlanın uyumunu yansıtırken iç mekanındaki detaylar dönemin estetik anlayışını gözler önüne seriyor. Bugün hala ayakta olan bu yapı, İznik'in tarih boyunca yaşadığı manevi ve kültürel değerin sessiz bir temsilcisi. İznik'in en önemli Osmanlı yapılarından biri olan NilüferHatunİmareti, on dördüncü yüzyılda Orhan Gazi tarafından annesi Nilüfer Hatun adına yaptırılmış. Bir dönem ihtiyaç sahiplerine hizmet eden e, bu imaret, bugün İznik'in köklü geçmişini yansıtan bir müze olarak ziyaretçilerini karşılıyor. İçerisinde sergilenen eserler İznik'in Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine uzanan zengin tarihine ışık tutuyor. NilüferHatunİmareti, sosyal yardımlaşma anlayışı ve Osmanlı mimarisinin İznik'teki en anlamlı izlerinden biri gibi duruyor.
İznik AyasofyaCami, Hristiyanlık ve İslam tarihi açısından büyük öneme sahip eşsiz bir yapı. altıncı yüzyılda kilise olarak inşa edilen bu yapı, yedi yüz seksen yedi yılında toplanan yedinci Ekümenik Konsil ile dünya tarihine geçmiştir. Osmanlı döneminde camiye çevrilen Ayasofya, fetihten sonra yapılan düzenlemelerle bugünkü kimliğini kazanmış. Taşıdığı bu çok katmanlı tarih bu yapıyı İznik'in en önemli simgelerinden biri haline getiriyor. İznik AyasofyaCami, yüzyıllar boyunca farklı inançların izlerini bir arada taşıyan nadir yapılardan birisi. Ee, arkadaşlar İznik'teyiz zaten. Bildiğiniz gibi <laughs> söylemiştim buraları. İznik Türkiye'nin en köklü tarihine sahip yerlerden biri. Ee, işte burada sadece işte göl kenarından ibaret değil. Burası bildiğiniz gibi Roma'dan Bizans'a, Selçuklu'dan Osmanlı'ya hani bir tarihe sahip. Ee, şu an arkamda surlar yok. Buraları <laughs> gösteremiyorum size. Yalnız İznik'e ilk geldiğimde dikkatimi çeken şey şu oldu. Ee, muhafazakar kesim olduğu kadar e, böyle sosyalist insanlar da var. Yani bir tarafta biz cami görürken hemen yanında bir sanat atölyesi gördük. Bu çok güzel bir şeydi yani. Biliyorsunuz zaten Türkiye farklı kültürlerle ve hani yaşam tarzlarıyla birlikte güzel. Yani farklılıklarla güzeliz. Ee, bunun dışında e, İznik Hristiyanlık açısından da bildiğiniz gibi e, önemli bir yer. Çünkü birinci ve ikinci İznik konsülleri burada. Geçen de zaten Papa gelmişti ziyarete, biliyorsunuz. Bayağı bir reklam olmuştu. Yani İznik, bir de şu var İznik'le alakalı. Yine bu konudan bağımsız. İznik'teki esnaflar gerçekten çok iyi. Mekanlar çok iyi. Oldukça temiz. Lavaboları olsun, mekanların içi olsun. Bayağı iyi ve fiyatlar çok makul seviyede gördüğüm kadarıyla. Hani yemek yedik falan, kişi başı beş yüz T L'ye yemek yedik Get restoranında. Onun dışında az önce işte tatlı yedik. Tatlılar iki yüz elli lira civarındaydı. Çay zaten yirmi lira. Ona <laughs> yani çok şaşırdım. Çünkü biz Eskişehir'de yetmiş seksen liraya çay içiyoruz arkadaşlar. Hani bilmiyorum, buradan da Eskişehir esnafına buradan mesaj olsun bu. Şu an İznik'te bu bulunduğumuz mekanda Tria Kafe galiba. Tria Kafe'de çay yirmi lira.
seksen lira yapanlar da utansın burada. Onu da belirteyim. O şekilde. Onun dışında İznik'le alakalı şeylerden bahsedelim yine. Büyük bir gölü var. Yani buna göl de diyen çarpılır. Bence göl değil bu. <laughs> Baya deniz gibi. Ucu bucağı yok. Çok hoşumuza gitti. İşte drone falan kaldırdık. Görüntüler paylaştık. Ee, yine sizlerle bunları da paylaşırız video içerisinde. Gün, ya gün batımında eşsiz bir manzarası olduğunu söylediler ama hava şu an yağmurlu. <laughs> Yani bunu muhtemelen yaşayamayacağız biz bugün. Gösterelim aynen. Onun dışında yeşillik çok fazla var zaten. Hem su kenarında olsun hem e, yine merkezin içinde olsun. Tarihi yapılarla beraber bu güzel. Sessizliği, doğası ve manzarası harika. Şu an bulunduğumuz yerin gürültüsüne <laughs> aldanmayın. Ve insanlar çok saygılı birbirine karşı. Hani trafikte yine aynı şekilde hemen hani yola adımınızı attığınız anda duruyor arabalar falan. Yaya geçidine oldukça önem veriyorlar. Güzel bir yer, böyle sessiz ve saygılı bir yer aslında. Bunun benzerini ben Karaağaç'ta yaşamıştım. Trakya Karaağaç'a gittiğimde aynı hava var burada da. Yine aynı şekilde eski Foça'da da benzer bir e, manzarayla karşılaşmıştım. Eski Foça da bu konuda iyi. Burada Foçalılara selam. Sevdiğim insanlardır <laughs> kendileri. O şekilde Çekmeye devam edeceğiz. Çekerken de bilmiyorum konuşur muyum ama güzel. Teşekkür ederim.
Gölün kıyısında rüzgarın suyla buluştuğu bu noktada İznik, geçmişle bugünü sessizce birleştiriyor. Binlerce yıllık tarih artık sadece taşlarda değil, bu manzarada, bu suda, bu huzurda yaşıyor. İznik görülen bir şehir değil, hissedilen bir zaman. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Teşekkür ederim arkadaşlar.